Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Nulls Brawl nasıl indirilir, hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Hileli Brawl Stars için ilk önce oyun indir club yazıyoruz. Club yazıyoruz. Yani club diye okunuyor. Ve sonra bu gördüğünüz ekran, en ilk ekranı tıklıyoruz. Ve burada ara butonu var. Ara butonuna yazıyoruz ki Brawl Stars. Brawl Stars yazıyoruz. Aratıyoruz ve çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Böyle senesini de ekleyelim ve çıkacak. Devamını okuyoruz diyoruz. Devamını oku dedikten sonra arkadaşlar burada özel sunucu. Özel sunucu arkadaşlar iyi değil. İsterseniz özel sunucuda farklı karakterler var. Ee, farklı karakterler ve farklı kostümler var. Nulls Brawl Hileli'de her şey var. Bütün karakterler var ve bütün elmaslar, her şey açık ve güncellendi diyor. üç Mayıs'tan itibaren de güncellenmiş. Yani buna yüklüyoruz. Nulls Brawl Hileli'ye basıyoruz. Download diyoruz. Tamam diyoruz. Ve dosyamız indiriliyor. Evet arkadaşlar, odaya birisi girdi. O yüzden durdurdum kaydı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi indirildi. Şöyle tıklıyoruz üzerine. Uygulama hazırlandı. Yükle diyoruz. Ve yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Böyle yüklenmesini bekleyeceğiz. Şimdi yükleniyor zaten. Şöyle üstten bunu şöyle yapalım. Kaydıralım. Böyle. Evet, iniyor. Gördüğünüz gibi iniyor. Arkadaşlar uygulama bitti dedi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bütün şey yaptığımız şeyleri siliyoruz. Şuradan Nulls Brawl olacak. Üstüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılacak şimdi. Bozayım bir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdi. Tamam diyoruz. Adınız ne olsun? Adımız Yusuf Demir Y T olsun. Bunu bir diğer kanalda da yapmıştım ve şu an karakterlerimiz yok veya elmaslarımız yok. Arkadaşlar bunu kutudan çıkaracağınız yere şöyle dükkana giriyoruz. Dükkanda böyle kalemi alayım. Arkadaşlar şöyle dükkanda Unlock a Brawl. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Tekrardan ve tekrardan geldim arkadaşlar. Yine odaya gibi. Arkadaşlar şöyle şuna basıyoruz. İşaretlemiştim. Ve tekrar deney gidiyor. Olmadı diyor ama oluyor. Burada tüm karakterleriniz fulleniyor. Fulleniyor karakterleriniz. Ve gördüğünüz gibi karakterleriniz fullendi karakterleriniz. Ve arkadaşlar yıldız güçlerine max olmasını istiyorsanız da şöyle, ay pardon arkadaşlar, şura. Şöyle gördüğünüz gibi şura. Arkadaşlar oraya tıklıyoruz. Buradan da her şeyimiz full oluyor. Eğer bunları yapmak istemiyorsanız kutulardan, mega kutulardan açabilirsiniz. Mega kutulardan açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesabımız max. Evet, gördüğünüz gibi hesabımız max. Buradan Squeak seçmek istiyorum ve Squeak'la oynamak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Squeak'la bir ele girdim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video buradadır. Görüşmek üzere.